Evet, güzel bir soru. Şimdi 33 santimetre uzunluğundaki bir çubuk kesilerek uzunlukları tam sayılar olan parçalara bölünecektir. Tam sayıya dikkat edin. Oluşacak parça uzunluklardan keyfi seçilecek bir x, y, z üçlüsü için x artı y büyüktür z büyüktür x eksi y. Tabi bu nedir? Üçgen eşitsizliğidir. Evet. Eşitsizliği sağlanmayacağına göre, yani üçgen oluşturmayan durumları bize aslında soruyor. En çok kaç parçaya bölünebilir? O halde şöyle düşünüyorum. Toplamları 33 olacak şekilde sayılar parça uzunlukları seçeceğiz. 1, 1, 2. Bu üç parçayla üçgen oluşturamazsınız. Çünkü üçgen eşitsizliğini sağlamaz. O halde bu 3 sayıdan toplamları en fazla olan 1 ile 2'yi topladığımızda 3 yapar. 3'ü buraya ekliyorum. Bu 4 sayıdan herhangi üçüyle yine üçgen oluşturamazsınız. Yine 2 ile 3, bu 4 sayıdan toplamları en fazla olan 2 ile 3'ü aldığımda 5'i yazıyorum. Sonra 3 ile 5'i aldığımda bu 5 sayıdan toplamları en fazla olan 3 ve 5'i aldığımda 8 yazıyorum. Sonra 5 ile 8'i topluyorum. 13. Bunların hepsini topladığımda 33 yapar. O halde parça uzunluklarımız bu şekilde olmalıdır. 2 tane 1, 1 santimlik parça, bir tane 2, bir tane 3. Bu şekilde en son 13 santimetrelik parça oluşturuyoruz. O halde burada cevabımız sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane parça oluşur. En çok sayıda. O halde doğru cevap Diyarbakır'dır. Güzel ve eleyici bir soru tipi.